Bunun tarihi eski.
Memur bey, şurada birisi arabasının içinde direksiyonda uyumuş.
Buyurun.
Hem de tam yolun ortasında.
Direksiyonda uyumuş.
Evet.
Yol ortasında.
Evet, inanmazsanız gelin buyurun gözlerinizle görün.
Buyurun gidelim. Bir dakika bekle. Gerçekten de öyle.
Ya gördünüz mü?
Gördüm ama uyumuş olamaz. Enfarktüs falan geçirmiş olmasın.
Neyse, siz buyurun görevinizi yapın.
Sağ ol kardeşim. Beyefendi. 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 Şu camı açar mısınız? Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Ee, çok mu hızlı kullanıyorum?
Hayır, hızlı kullanmıyorsunuz. Hatta hiç kullanmıyorsunuz.
Ol, olur mu öyle şey beyefendi? Ben çok iyi şoförümdür. Bak vitesi değiştiriyorum.
Aa.
Gaza basıyorum.
Ee, ama kontak kapalı.
Buyur.
Kontak diyorum, kontak.
Kontak diyor. Bana kontak diyorsun. Bir sürücüye kon kontak demeye utanmıyor musun?
Oo. İşimiz var.
İşiniz varsa atlayın, ben sizi işinize bırakayım.
Peki sen gidiyorsan ben nasıl duruyorum?
Doğru. Ben kesin gittiğime göre sende bir tuhaflık var. Sen bir doktora görünsen iyi olur.
Anlaşıldı. Şu balonu üfle bakalım.
Niye?
Üfle de şişsin.
Yok ya, ben balon balon üflemem, manyak mısın ya?
Üfle diyorum şunu.
Üflemem ya.
Üfle lan!
Lan herif de üflemeden bozmuş ana. Al, al ben de hazır üflenmiş şişirilmişi var. Al, al da oyna hadi.
Ne yapacağım ben bunu?
Oynarsın işte, koca herif balona oynamaya utanmıyor ya.
Tutanak tutacağım.
Tutturmam.
Ne diyorsun sen ya?
Tutturmam. Hiçbir yerimi tutturmam.
Hay Allah'ım ya, şimdi ben senin bir yerini mi tutacağım zannediyorsun?
Ben zannetmiyorum, sen tutacağını söylüyorsun. Ben senin bir yerini tutuyor muyum?
Ben hiçbir yerimi tutturmam.
Tutturamam. Ha, kendine olunca tutturmuyorsun, bana olunca yapış. Yani sen de benimkini tutma, ben de seninkini tutmayayım.
Hey Allah'ım ya.
En iyisi herkes kendisinkini tutsun.
Allah Allah, çattık be.
Ç- çattın, sen çattın, ben çatmadım.
Ne yapacağım ulan ben senden?
İkimiz beraber sinemaya gidelim.
İnsene aşağı, atla bakayım.
Ya bu süratte giden bir araba ayağa aşağı atlar mıyım ben? Keriz miyim?
Sen beni oynatıyorsun.
Yok, sen kendi kendine oynatmışsın.
Çık bakayım şu arabadan dışarı. İn bakayım şu arabadan aşağı.
Bırakın, iyi bırak bak.
İn aşağı.
Ne oluyorsun? Ne kırıtıyorsun?
Ay gıdıklanıyorum, dokunma ya. Aa.
Sen sallanıyorsun.
Ben sallanmıyorum ya. Sen beni sallıyorsun da ondan sallanıyorum.
Sen sarhoşsun.
Ben sarhoş değilim. Sen sarhoşsun.
Ben sarhoşum.
Sen sarhoşsun.
Ben sarhoşum.
Sen sarhoşsun, ağzından ben sarhoşum diyorsun işte.
Ben sarhoşum.
İşte söylüyorsun, sen sarhoşsun.
Memur bey, lütfen yolu açar mısınız?
Sen sarhoşsun.
Ben sarhoşum.
Aa,
Efendim?
Ben sarhoşum.
Bir kere daha duyalım.
Ben sarhoşum.
siz sarhoş musunuz?
Sarhoş tabii. Hem sarhoş hem de utanmadan bağırıyor. Ben sarhoşum, ben sarhoşum diye herif ya.
E, ağzınız kokuyor memur bey.
Kokuyor.
Ne kokusu? Bir defa o koku benden değil, bundan geliyor.
Sizi şikayet edeceğim.
Beni şikayet edeceksiniz.
Evet.
Hangi araç sizinki?
Burada.
Şu evraklarınızı gösterir misiniz?
Göre... Buyurun.
Bırak bu sarhoştan muhatap olma yenge ya. Ulan memleketin çivisi çıkmış ha. Ulan polis bile sarhoş olduktan sonra artık bu memlekette yaşanmaz abi ya. Ben yoluma devam edeyim iyisi ya. Vallahi billahi. Ay.